Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere Danio Zebra hakkında bilgiler vermeye çalışacağım. Cinsiyet ayrımı üretimi ile ilgili. Bu ilk videom olduğu için biraz heyecanlıyım. Şimdiden hepinizden özür dilerim. İlk olarak sizlere cinsiyet ayrımı ile ilgili bilgiler vereyim. Şöyle üstten baktığınız zaman daha net belli olur. Belli oluyor zaten. Dişilerin karınları daha şiş. Erkekler düz, zayıf yapılar. Bakın mesela dişi zaten bunun içerisinde fazla yok. 3 ya da 4 adet bir dişi var. Erkek sayısı fazla olması gerekiyor bunlarda. Şöyle göstereyim. Dişiler zaten sarı olanlar. Elimdeki dişiler şu anda bunun içinde sarılar. Yani şöyle şurada gördüğünüz sarı balık bayağı karnı dolu bir balık mesela. Ben bunları dün akşam koydum. Bir tanesini yumurtlatmışlar. Bugün de diğerlerini yumurtlatırlar. Birazdan yumurtalarını da gösteririm sizlere. Bakın yeşiller erkekler. Böyle zayıflar, belli oluyor zaten. Bakın maviler erkek mesela. Şöyle bırakayım. Şunu söyleyeyim öncelikle sizlere. Neden dişi sayısı daha az? Danio zebralar erkekler dişileri sıkıştırarak yumurtlatıyorlar. Bu yüzden oran olarak bir dişiye 3 erkek olarak daha uygun oluyor. 3 erkek olduğu zaman daha iyi sıkıştırıyorlar. Daha fazla yumurtlatıyorlar. Daha fazla dölleme yapıyorlar yumurtalarda. Bu yüzden yavru sayısı daha fazla çıkabiliyor. Yavru alması nasıl oluyor bunlarda onu da söyleyeyim. Şu şekilde delikli fileler var. Çiçekçilerde falan satılıyor. Ben bunu kullanıyorum. İlla bunun olmasına gerek yok. Herhangi bir şekilde balıkların geçemeyeceği, yumurtaların aşağıya düşebileceği bir şey de kullanabilirsiniz. Paslanmaz bu sineklik telleri falan var. Onlardan da kullanabilirsiniz. Ben bu fileyi kullanıyorum. Bundan da gayet memnunum. Hepsinde de bunu kullanıyorum. Ben de bu saklama kaplarından var. Litre olarak da gayet yeterliler. Betaları da bunda üretiyorum. Transgenetikleri de bunda üretiyorum. Neonları üretmeye çalışıyorum şu anda. Onları da bunda üretiyorum. Ondan sonra bir sonraki videolarımda bunları da gösteririm sizlere. Bunlarla ilgili de yardımcı olurum. Derinliği de söylemek gerekirse şu fileyi çektiğiniz zaman çok derin olmayacak. Dişi kaçamayacak. Balığın içinde rahat yüzebileceği bir şekilde balığın iki katı derinliğinde fileyi çekseniz yeterli oluyor. Fazlasında dişi balık fazla kaçıyor sağa sola. Erkekler de yıpranıyor. Sıkıştırma iyi olmuyor. Bu şekilde daha rahat sıkıştırıyorlar. Rahat sıkıştırdıkları için de Daha rahat yumurta döktürüyorlar. Bunlar da son 2 gün yem vermeyi kesiyoruz. Çünkü suya dışkılayıp da suyu bozmamaları için. 2 gün önce de canlı yemle, artemia tarzı yemlerle beslerseniz kondisyondan düşmemiş olur hayvanlar. Ben 2 gün önce artemia verdim bunlara son olarak. 2 gündür başka bir yem vermiyorum. Şimdi dün akşam koydum bunları buraya. Yumurtlamaya başlamışlar. Döktürmüşler. Altta yumurtalar gözüküyor. Birazdan onları da gösteririm size. Akşama kadar bunlar hepsinin yumurtlaması biter hemen hemen. Ondan sonra yumurtalar çıkmadan önce anne babayı almamız lazım. Yumurtalar çıktıktan sonra önce duvarlarına falan yapışıyorlar şeyin. Ama yukarı çıktıkları için yerler yavruları. Anne babayı alıyoruz. 2 gün hayvanlara bir şey yapmıyoruz. Serbest yüzüşe geçene kadar. Serbest yüzüşe geçtikten sonra ne verebiliriz? Yeşil su verebiliriz. Sirke kurdu verebiliriz. Ondan sonra yumurta sarısı verebiliriz bunlara. Ama suyu bozmamak şartıyla yumurta sarısını verirken çok dikkatli olmamız lazım. Bir tülbentin içine koyup akvaryuma bir defa batırıp çıkarsak yeterli olur. Zaten yaptığı salınımı görüyorsunuz. Fazla yaparsanız yumurtalar çok çabuk bozulurlar. Bunlar da zaten önemli olan yavruyu alabilmek değil. Elinizde bir erkek bir dişi de olsa ufak bir kaba koyduğunuz takdirde bunlar yumurtlayacaktır. Bunlardan yavru alabilirsiniz. Ama bunlar da önemli olan yavruyu büyütebilmektir. Yani yavrular o kadar ufak ve hassas oluyorlar ki su bozulduğu anda zaten ölüyorlar. Çok ufak oldukları için de yem yiyemiyorlar. Yani mecbur olarak yeşil su, yumurta sarısı, ondan sonra sirke kurdu. Bunları kullanabilirsiniz bunlarda. 3-4 günlük olduktan sonra biraz daha şey olduktan sonra, daha doğrusu bir haftalığa yaklaştıktan sonra mikro kurt verebilirsiniz. Artemia verebilirsiniz. Bunlarla daha hızlı bir büyüme gerçekleştirebilirsiniz. Ama ilk etapta bir haftalık olana kadar yem yiyemiyorlar. Ben ne yapıyorum? Elimde sirke şey de var, sirke kurdu da var. Onu şey yapmak, süzmek, sirkeden ayırmak biraz zor oluyor. Her zaman yapamayabiliyorum. Yapamadığım zaman yumurta sarısı veriyorum. Yeşil su zaten her zaman bunların yavrularında oluyor benim akvaryumumda. Birazdan onu da göstereyim hatta size şöyle. Hemen telefonu bir elime alayım. Şöyle mesela burada Danio zebra yavrularım var. Şöyle göstereyim. Bu yavrular bayağı büyüdüler. 2 santime yaklaştı bu yavrular.
Ben size bir sonraki aldığım yavruları da göstereyim. Bunda da bir sonraki aldığım yavrular var. Belli oluyor şu anda. Bir tanesi öne geldi. Birkaç tane geliyorlar. Yeşil su kullanıyorum bunlarda. Görüyorsunuz zaten suyun rengini. Yemyeşil bir şekilde rengi var. Yani ben yeşil sudan da memnunum. Bakın pembeler, sarılar geliyorlar şu anda. Bunlar da bayağı renklendiler. Videoda büyük duruyorlar ama küçükler daha. Bunları da artık boylanmaları için akvaryuma alacağım zaten bugün yarın. Hatta bugün büyük ihtimalle bunları da alırım akvaryuma. Size anaçların yanına geldiğimizde içindeki yumurtaları göstermeye çalışacağım. Şöyle telefon odaklarsa şu anda gözüküyorlar. Ama öbür taraftan daha net gösterebilirim bir saniye. <laughs> Belli oluyor. Bakın şu diptekiler yumurtaları. Az önce ben size yavruları gösterirken erkekler dişileri yine hemen sıkıştırmaya başlamıştı. Şu anda bile sıkıştırıyorlar. Kovalamalar var erkeklerde. Köşeye sıkıştırırlarsa dişinin birini göstereyim size hemen. De telefonu havaya kaldırdığım anda ürküyorlar. Şimdi ben size kabaca elimdeki balıkları göstereyim isterseniz. Burada Moskovlar var, Dark Blue'lar. Danio zebraların yavruları var. Transgenetikler var. Cüce vatozlarım var burada. Neonlar var. Burada ciklet balıkları var. Iceman, Sarı Prenses, Mavi Prenses, Avrotus var bir takım. Portakallarım var. Yani burada bunlar var ama bunların hepsini vermeyi düşünüyorum şu anda. Sadece tropikal türüne ağırlık vermek istiyorum. Bunları verip bu akvaryumu böleceğim. 3'e ya da 4'e. Bunun için de sadece tropikal yapmak istiyorum. Çünkü dağınık duruyor. Birleştirmek istiyorum. Şurada şunu şöyle alayım. Az önce tripodu koyarken koymuştum bunu. Betalarım var. Bu erkekten yavru aldım. Dişiden almadım daha hiç. Bunları ilk defa işlemeye atıyorum. Normalde yavrusunu aldığım dişiyi göstereyim ben size. Yavrularını da gösteririm bundan sonra. Ama erkeğim güzel bir erkek. Çok güzel bir köpük yuva yapmış. Ben size yavrusunu aldığım dişiyi göstereyim bir de.
Yavrusunu aldığım dişi bu. Renksiz bir dişi. Kuyruklarında hafif böyle bulut mavisi gibi bir mavilikler var. Ama altlarından çok güzel mavi yavrular verdiler. Düz bembeyaz yavrular verdiler. Kendi gibi renksiz değil de. Yavrularını da göstereyim ben sizlere, geçeyim. Burada da önceki aldığım yavrular var. Hatta bunları temizlik yapacağım diye şu anda birleştirdim. Diğerlerini de içine atacağım. Bunun içinde 2 batım ya da 3 batım yavru da olabilir. Belli olur zaten şeylerde. Şu akvaryumda şimdi temizlik yapacağım bunda da. Çünkü su çok pislenmişti. İçinde vatozlar falan vardı. Vatozlar suyu bozuyorlar. Gerçekten çabuk bozuyorlar. O yüzden komple temizlik yapacağım. İçindeki kumu falan çıkartıp sade akvaryum olarak şey yapacağım. O yüzden şimdilik bunun içine koydum bunları. Yani bakın bembeyaz, büyük ihtimalle erkek çıkacak. O boylandırdı zaten kendini diğer kardeşlerin içinde derken boylandı. Şu öndeki maviler yine. Evet, son balıklarım da şurada HP White'larım var. Damızlık değiller daha, damızlık altılar. Ama ufak ufak yavrulamalar başladı. Karın şişmeler de başladı. Bunların kanı gerçekten sağlam bir kan. İçinde ribbon kanlı zaten hepsi bunların. Ribbon olanlar da var. Gösterebilirsem şu anda öne gelirlerse. Çok güzel ribbon dişiler var içinde 3-4 tane. Mesela şu gelen erkek ribbon. Yüzgecini aşağıya indirirse gözükecek de. İndirmedi ki. Çimin içindeler, hep arkadalar. Harici olarak şundan bahsedeyim size. İçine hava taşı koyuyorum. Şurada şu köşede gözüküyor. Şurada. Ama çok kısık açıyorum böyle suyu dalgalandırmayacağı şekilde. Dalgalandırdığı zaman şeyler çok fazla, yumurtalar havalandığı için yumurtalar mantarlaşabiliyor. Şundan bahsedeyim bize. Anaçları aldıktan sonra suya metalin mavisi damlatıyorum ki yumurtaların mantarlaşması minimuma düşsün. Zaten ben çok fazla beklemiyorum. Dişi sayısını az, erkek sayısını fazla tuttuğum zaman bir an önce yumurtlamalar gerçekleşiyor zaten çok hızlı bir şekilde. Yumurtlamalar bittikten sonra alıyorum anaç olanlarını. Yavrulara metalin mavisini damlatıyorum. Ondan sonra bekliyorum çıkmalarını. Şöyle şu köşede pembe erkek sarı dişiyi bakın sıkıştırdı, yumurtlatmaya çalışıyor şu anda. Bakın. Tam köşede gözüküyor. Bakın nasıl yumurtlatıyor. Şu anda çok net bir şekilde gözüküyor. Bakın sarıyor.
Bakın çok net bir şekilde şu anda gözüküyor. Bu şekilde videoya denk geleceğini hiç tahmin etmemiştim. Çok güzel oldu sizin için de. Bakın pembe erkeğe bakın. Yani yumurtlaması da bunların da bu şekilde oluyor. Orada hava taşının altında falan da yumurtalar var. Bayağı yumurtlamışlar. Gösteremedim size parladığı için de. Şu an için zaten bakayım bir iki dişinin yumurtlaması bitmiş. Hatta 3 dişinin yumurtlaması bitmiş. Sadece 2 dişinin yumurtlaması kalmış. Onları da yumurtlatırlar. Şu anda zaten sarısı birinin peşinde. Bir saat sürmez onun yumurtlaması biter. Sonra öbür dişiyi de yumurtlatırlar. Alırım içinden anaç olanları. Dediğim gibi bugünkü videom Danio zebralar hakkındaydı. Daha sonra betalar hakkında bir video çekebilirim en baştan size. Ondan sonra transgenetikler için bir video çekebilirim. Neonlar var. Lepistesler var. Cikletler var. Ciklet kusturmasını falan da çekebilirim. Hatta şurada yavruları var. Bir önce büyük olanlarını verdim ama son çıkan yavrularım mesela buradalar. Bunlarla ilgili falan da videolar çekebilirim ama cikletleri ve resim var yani, açık söyleyeyim size. Çünkü çok sert balıklar. Yumurtaları ağzına alıyorlar. Bir batım çok güzel kusturuyorum. İkinci batım bir daha dolduruyor ağzını. Ağzındaki yumurtaları yiyorlar. Ondan sonra. Yani sert balıklar birbirlerine zarar veriyorlar. O yüzden daha böyle minimal tropikal türlerine yoğunluk veresim var. Bu akvaryumu bölüp bu akvaryumun içinde altına da şöyle yine kat yapıp sadece bir akvaryumda toplayıp hepsini güzel bir şekilde yapasım var. Bu cikletleri veresim var. Yoksa bunların hepsinden düzenli yavru alıyorum. 2+1 portakal takımım var. İki dişim de çok güzel yumurtluyorlar. Yani ağızlarını dolduruyorlar. Mavilerim 3 tane dişim var. Üçü de muhteşem bir damızlık. Sarılarımdan şu dişiden pek fazla bir şey alamıyorum ama şu alttaki dişi muazzam. Hiçbir zaman yumurtalarını yemedi. Yani çok harika yumurta alıyor. Aynı şekilde Avrotus'um çok güzel yavru bakıyor, yumurtluyor. Hatta bunun içinde bir tanesi Avrotus yumurtası olması lazım. Aynen, bir tanesi Avrotus yavrusu. Bu defa mantarlaştı onun yavruları. Çünkü erken sağdım, gününü bilemedim. Mantarlaşma oldular. Bir tane çıktı ama çok güzel ağzında tutuyor yani. Bilmediğim için sağdım. İşler çok yoğundu. Geç kalmayayım dedim. Geç kaldığım zaman çünkü bu aralar mavilerin ağızları falan doluydu. İçine atmak zorunda kaldılar, yediler. Bakın mesela şurada bir tane Yunus yavrum var. Yunus damızlıklarım da vardı. Onları verdim. Yavruları da verdim. Bu bir tane akvaryumda saklanmış kalmış böyle.
Yani bunların hepsini verip sadece tropikal yapasım var. Yani tropikal yaparken ne yaparız? Daha alanımız da büyür. 3 akvaryum da buradan gelir. 6 da böleriz. Orayı da yaparız. Olmadı yanına böyle bir tane daha 1 metrelik 1.20'lik bir akvaryum daha yaparız. Ondan sonra tetrazonlar olabilir. Çöpçü türleri olabilir. Ondan sonra onları düşünüyorum şu anda. Renkli tetrazonları, özellikle kırmızı yeşil tetrazonları düşünüyorum. Başka ciklet yapmak istersem bu tarzda değil de Kribensis tarzında ufak minimal diğer tropikal türleriyle yaşayanlar yapabilirim. Yani düşünüyorum, şu anda pek fazla şeyim yok. Sizin de istediğiniz bir tür olursa, bunu beslerseniz, bununla ilgili bilgi verirseniz derseniz onu da alıp yapabilirim. Elimde başka akvaryumlarım da var. Boşta akvaryumlar da var. Yaparım yani, deneriz. İstediğiniz bir bilgi varsa, şey varsa onunla ilgili de video çekerim. Alta yorumlar kısmına yazarsanız onlarla ilgili de bilgiler veririm sizlere. Bu ilk videom olduğu için çok heyecanlıydım. Şimdiden hepinizden özür dilerim. Hepinize iyi günler.